Sabit Kanca senin, benim, hepimizin içinden geçmeye devam ediyor. Hazır mısınız Sabit Bey? İntikam çiçeği beyaz ninja. Çiçek açan Pokemon. Skirtle. Metallica'nın Kill Em All albümünün Dokuzuncu parçası. Skin Destroy. Napoli'li futbolcu Slovak Marek. Hamsik. Tarihi madeni para. Sikke. Bırakıp giden teknik direktör. Sikippe. Bırakıp gittiğinde atılan başlık. skip bıraktı. Fıkrasına gülünmeyen adam. Hasan. Hangi Hasan? Bana basan. Devam ediyoruz bütün hızımızla Ekinler dize kadar Gel bize kadar Sana bir şey vereceğim Kasıktan dize kadar Elinle göster Bravo Kaba saba Dal Bir tık altı Yabak kürek Onun da bir tık altı İnsan İnsanoğlu tuhaftır Her lafı kaldırmaz İp de dersin kızar da. Kıkırsın aldırmaz. Bravo. 1942'de üretilen helikopter. Sikorski. Biraz mırıldanır mısın? Pata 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 pata. Tamam pata. yeter bravo. Bu ne biçim soru lan s**erim ben abi. Bana küfür edin amcık ben mi yapıyorum soruları? Kıçak geçiyorsun? Ne lan? var lan Meti yazanız var o yazıyor. Kes. Ve geldik 80'ler 90'lar isim sorularına. Deniz. Amyarsan. Hans. Göteller. Vladimir. Kalınski. Hans. Götü Fayans. Bravo. İki tane Hans vardı dikkat ettiyseniz. Biliyorum. Geldik <laughs> sonik teknolojik sorulara. Girince açılmayan. X Hamster. Böyle girmek istedin. Proxy. Bravo. Aşırı küçük. Mamiya. Aşırı büyük. Bazuka. Her türlü muamele. Emmeli gömmeli. Hızlı sor. Konvo yapacağım. Peki. Ebenin. Eşeğin. Maymunun. Sadrazamın. Sol Bu ne oldu? Esteban. Esteban özel ilgi alanı. Devam. Geldik şive sorumuza. Sirunu. Sikdoğum. Bravo. Başrol oyuncusu. Çıkarıp da elini aldı. Öyle sikiyim. Bu adam çok yakında sinemalarda